Yedi Peki. Merhaba. Geliyorum. Gel.
Arkadaşlarına merhaba der misin? Merhaba de.
Merhaba. Biz parka geldik.
Nasılsınız? Ay, sen parka mı geldin? Kayacak mısın? Oley. Sen de merhaba demek ister misin Hüseyin Eren?
Merhaba.
Merhaba. Kız direksiyonun yere düştü. <laughs> Kıtı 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 kıtı. Seni şimdi çok hızlı sallayacağım. Oley.
Çok hızlı söyle.
Kıtı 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 kıtı.
Çok hızlı.
Çok hızlı mı? Hazır mısın?
Hızlı.
Sayıyorum. Bak şimdi seni var ya, böyle alacağım alacağım alacağım. Buraya bak buraya. Buraya bak. Hoppa. <laughs>
Hani gittim.
Direksiyonun düştü, evet, alırız birazdan.
Evet.
Güzel miydi? Güzel miydi, güzel miydi?
Ben
Arkadan mı sallayayım? Tamam. Dur önce direksiyonunu alalım. Bekle. Durduralım, durduralım. Hop durduk. Önce bunu alalım. Ah, bir kornasına basalım mı, çalışıyor mu?
çalışacağım.
Bir basalım. Ha, lütfen devam edin dedi. Evet, al bakalım. Tut, sallayacağım şimdi seni. Ay. Ay, oley. Ya yine düştü ama ya. Aybüke. Hop, aldım. Aldım direksiyonu, aldım. Gördün. Bu ayaklar kimin acaba? Çoraplar çıkmış, ayakkabılar çıkmış. İnanmıyorum sana. <laughs> Geri gel hadi. Geliyorum Aybüke. Gelin bakalım. Gelin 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 buraya gelin. Aybüke. Abi sıra bekliyor Aybüke. Düt düt.
<laughs> Yoldan çıktın Hüseyin Eren. Motorun da çok güzel. Hüseyin Eren bir mavi motora binmiş. Aybüke de kırmızı arabaya. Sürmek mi istiyorsun?
Anne, ben şu tarafa döneceğim.
Ben seni nasıl sürürüm?
Bilmeyeceğim.
Binmeyecek misin?
Anne, ben şu tarafa döneceğim, şu tarafa döneceğim.
Hüseyin Eren, kardeşin ona birazcık binmek istiyor. İzin verir misin?
Aa, olmaz.
Lütfen.
Aa, olmaz.
Hadi.
Olmaz.
Ama o senin kardeşin. Hadi şimdi bir de arabaları değiştirin. Bir bakalım.
Aa, olmaz.
Bak bu da çok güzel ama. Bu kırmızı araba da çok güzel. Hadi bir değiştirin.
Olmaz.
Oynayalım. Bir kerecik bir kerecik sürsün anneciğim.
Olmaz, olmaz. Ama sen şurada, şurada duracağım.
Tamam annem. Çok kısa sürecek.
Tamam.
Hadi sen de diğerine bin. Hadi düşme Aybüke.
Ama girmeyeceğim, tamam mı?
Tamam tamam verecek. Sür bakalım Aybüke.
Anne, burası çok geliyor ama. Abi o tarafa dön.
Yok burada tur atsın. Parkın etrafında tur at.
Olmaz, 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 olmaz.
<laughs>
Ama sonra alacaksın anne bana.
Gel. Gel Aybüke. Gel gel gel.
Ben tamam, hadi duracak. Bu, burada duracak dedim. Hadi dön dön. Sen verdin ama.
Tamam hadi parka geldik. Birazcık parkta kayalım mı? Hadi koş anneciğim.
Merhaba. Abi koptu diye kapattı.
Aybüke. Şapkanı çıkarır mısın anneciğim? <laughs> Hadi kaydırağa git hadi annem. Aferin. Koş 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 gel gel gel. Gel merdivenden çıkalım gel gel gel. Koş koş koş.
Artık
Evet.
Hoppa.
Hoppala. Ay. Koş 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 merdivenden. Aa, kimse geliyor mu oradan? Gelmiyor galiba. Gel. Gel merdivenden çıkalım gel. Çık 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 çık. Hangisinden kayacaksın Aybüke? Bundan mı? Hadi gel bekliyorum seni. Gel hadi gel. Cik cik. Gel bakalım. Bicik. Gel buraya. Oo, geliyor geliyor geliyor. Aybüke geliyor. Oo. Salıncağa mı gideceksin?
Çıkıyordu.
Aybüke geliyor. Düt düt.
Hani, hani, hani çıkıyordu?
Düt düt.
Hani çıkıyordu?
Aa!
Gel gel merdivenden çıkalım. Al direksiyonu da al.
Evet.
Aa, Aybüke tut. Abi geliyor. Abi geliyor. Mavi direksiyonlu Hüseyin Eren geliyor.
Kaşıkla geliyor.
Kaşıkla mı geliyorsun? Hadi bakalım.
Hadi.
Saymak sayayım mı?
Say.
Bir, iki, çalıştırdın mı?
Um.
Çalıştım Hüseyin Eren.
İşte.
Önce kaşığımız.
Um.
Bu çok